Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle renkli bir süt deneyi yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler: bir tane tabak, istediğimiz renkte parmak boya, bir bardak süt, sıvı deterjan, kulak kürdanı ve bir tane de çay kaşığı. Şimdi sütümüzü tabağımıza döküyoruz. Şimdi de bir çay kaşığı yardımıyla istediğimiz renkteki parmak boyaları sütümüzün üzerine damlatıyoruz. Şimdi de kulak çubuğumuzu deterjana batırıyoruz ve renklerin dansını izliyoruz.